Hepinize merhabalar. Piyasalara geçmeden haftanın son gününde piyasa katılımcı anketi yayınlandı. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde önümüzdeki yıl sonunda TÜFE beklentisinde bir miktar yükselme olduğunu görüyoruz. 42.04'ten 42.96'ya çıkmış. Ocak ayın yüksek seyreden enflasyon Şubat ayında da muhtemelen devam edecek. Bu ilk 2-3 aydaki yüksek seyir, enflasyondaki yüksek seyir yıl sonundaki beklentileri bir miktar bozmuş gibi görünüyor. 12 ay sonraki enflasyon hedefinde olumlu bir seyir olmasına rağmen yıl sonu enflasyonu yüksek olmaya aday gibi görünüyor. Dolar tarafında çok büyük bir beklentide değişiklik yok. Bunun yanında yıl sonu cari açık rakamlarında çok büyük bir değişiklik yok. Büyüme rakamlarında da bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yani enflasyon önümüzdeki dönemde yine gündemimiz olmaya ve piyasaları etkilemeye devam edecek gibi görünüyor. Piyasa katılımcıları anketine katılan 68 katılımcının puanlaması bu şekilde bize bunu gösteriyor. Hafta içinde baktığımızda endekste özellikle salı günü Amerika'da enflasyonun beklentilerin bir miktar üzerinde gelmiş olması hem global piyasalardaki borsalarda satış getirdi. Bu satışı bahane ederek Borsa İstanbul'da da hızlı bir geri çekilme gördük. Ama bu salı günkü geri çekilmenin hemen ardından çarşamba günü itibariyle de toparladığını görüyoruz. Bilançolar geliyor biliyorsunuz. Bilançolarda enflasyon muhasebesine dahil olan şirketler için süre uzamıştı. Onlardan böyle yavaş yavaş gelmeye başladı ama enflasyon muhasebesine dahil olmayan şirketlerin bilançoları gelmeye devam ediyor. Şu ana kadar Perşembe akşamına kadar bilanço açıklayan şirket sayısı yaklaşık 27 civarındaydı. Bu 27 şirketin hemen hemen yarısıyla ilgili bir beklenti vardı. Yani araştırma şirketlerinin, aracı kurumların, araştırma bölümlerinin bunlarla ilgili bir beklentisi oluşmuştu. Bu beklentilerin bir kısmı karşılandı. Özellikle sigorta şirketlerinde AGESA, Aksigorta, Anadolu Hayat gibi şirketlerin bilançolarının iyi geldiğini görüyoruz. Beklentilerin üzerinde geldiğini görüyoruz. Bankalarda Akbank, Garanti Bankası, Halkbank, İş Bankası, Yapı Kredi bilançolarını açıkladı. Bunların da bilançolarının beklentinin üzerinde geldiğini gördük. Beklentinin altında gelen hangi şirketler vardı? Anadolu Sigorta, Litva, Lider Factoring ve Tofaş'ın bilançosunun beklentilerin altında geldiğini görüyoruz. Tabii burada bu yıl sonu beklentileri, 2023 yıl sonu beklentileri oluşturulurken enflasyon muhasebesi nedeniyle araştırma yapan analistlerin de oldukça zorlandığını ve buradaki kar ya da zarar beklentilerinin çok geniş aralıkta yer aldığını görüyoruz.
Dolayısıyla bu yıl sonu bilançoları biraz böyle staj, biraz öğrenme, biraz bu işle ilgili pratik yapma dönemi olacak. Asıl 2024'ün ilk çeyrek bilançolarını biz biraz daha beklentiler dahilinde görmeye başlayabiliriz. Çünkü doğru beklentiler oluşturulabilir gibi görünüyor. Az önce giriş yaptığımız Borsa İstanbul'la alakalı olarak şunları söyleyebilirim. Endeks 9250 kapattı. Haftalık bazda son dönemdeki o yükselişler devam ediyor zaten. 9306 bizim tarihi zirvemiz. Onu Cuma günü itibariyle gördük seans içinde. Burada baktığımızda dolar bazında 300 dolar seviyelerindeyiz şu anda. 312 dolarlar daha önceki zirvemizdi. Ve ben son 2-3 yayındır yayınlarımızı izleyenler bu 310-12 dolar seviyesindeki direnç noktamızın önemli bir seviye olduğunu ve dolar bazında buranın hemen geçilmesinin zor olabileceğini düşünmüştüm ve söylemiştim bunu diğer yayınlarda. Şimdi 312 dolar dersek ve bunu bugünkü 30.84 dolar kuruyla da çarparsak bu seviyenin yaklaşık 9600'lere geldiğini görürüz. 9600'ler geçilmekte zorlanılabilecek bir nokta olabilir. Düzeltme olursa nereler olur? İlk etapta bir 9150 seviyesi, onun altında da 8800 seviyeleri önemli destek noktalarımız olacaktır. Yani 9500-600 bir miktar temkinli olunması gereken bir nokta. Bu seviye eğer geçilemezse bir düzeltme, bir şeyi bahane ederek bir düzeltmeyi yaşayabiliriz ki bunu hafta içinde salı günü Amerika'daki enflasyon verileriyle aslında gördük. Neden? Onu bahane ederek sert bir geri çekilmeyi yaşadık. Hatta 9000'in altına geldi salı günü. 9000'in altına geldi ama hemen ertesi gün tekrar 9000'in üzerine atarak yükselişe devam etti Borsa İstanbul. Son dönemde işlem hacminde de ciddi yükseliş var. Son dönemde 120-130 milyar TL civarında bir işlem hacmi oluyor BIST 100'de. Bu olumlu. Bu biraz daha artarsa yukarıya zorlayabiliriz. Ama dediğim gibi temkinli iyimserliğin hakim olması gereken dönemde olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. İki tane hisse var bugün sizlerle değerlendirmek istediğim. Bir tanesi Anadolu Grubu Holding, AG Hol. Bünyesinde farklı iştirakler var. Örneğin Çelik Motor. Çelik Motor, Kia markalı motorlu araçların Türkiye'deki distribütörü zaten. Bunun yanında Adel Kalemcilik var. Borsada işlem görüyor. Bildiğiniz bir hisse. Migros var. MH Perakendecilik ve Ticaret. Bunun Anadolu Grubu Holding'e olumlu bir etkisi var. Anadolu Efes var. Hem Coca-Cola'yı içinde barındırıyor hem Anadolu Efes'i içinde barındırıyor. Anadolu Isuzu var ve bunun yanında bir de otomobil tarafından borsada işlem görmemesine rağmen TOGG'un ortaklarından, Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu ve Ticaret AŞ'nin ortaklarından %23'lük payıyla Anadolu Grubu Holding. Şimdi niye bu Anadolu Grubu Holding'i söylüyorum? Özellikle Koç ve Sabancı'nın yanında biraz daha ihmal edilmiş holdinglerden bir tanesi.
Son dönemde iyi de bir performansı vardı. Geri çekilmelerde eğer portföyünüze dahil edebilirseniz önümüzdeki dönem için olumlu olacağı düşüncesindeyim ben. Anadolu Efes, Coca-Cola ve Migros şirketlerindeki olumlu seyir holdinge önümüzdeki dönemde 2024 yılında da olumlu etki yaratmaya devam edecek. Bunu neden söylüyorum? Şimdi finansallarına bakarsanız daha henüz yıl sonu bilançosu gelmedi. 2023 yıl sonu bilançosu gelmedi ama 2023 9 aylık bilançoya göre %120 ciro ve %220 FAVÖK büyümesi sağlayan otomobil segmenti de dahil olmak üzere iştiraklerin güçlü performansından yararlandığını görüyoruz açıklanan bilançolara. 2024'te de bu devam edecek. Türkiye'de yüksek enflasyon ortamı ve düşük operasyonel risklere sahip defansif bir portföyü var holdingin. Bu nedenle 2024 yılında birçok hisseye göre biraz daha endekse göre, endeks hisselerine göre ayrışabileceği düşüncesindeyim ben. Tabii bunları ben normal şartlar altında söylüyorum hep. Yani bu normal şartları neler bozar? Ve onlara bir bakmak lazım. Burada az önce saymış olduğum iştiraklerdeki marj baskıları etkili olacak. Otomobil pazarında 2024 yılında yavaşlama etkili olacak. Bunun yanında holdinge nakit dengesini sağlayan iki şirket var. Bir tanesi Migros, bir tanesi Anadolu Efes. Niye burada Coca-Cola'yı saymıyorsun diyebilirsiniz. Coca-Cola Anadolu Efes'in iştiraki. Yani Coca-Cola'nın gelirleri Anadolu Efes'e giriyor. Anadolu Efes'in de payının bir kısmı holding bünyesinde, AG Hol bünyesinde. Dolayısıyla Migros ve Anadolu Efes'in açıklayabileceği olası yüksek temettüler, temettü haberleri holdingin nakit dengesini bozabilir. Yani olumsuz etkileyebilecek gelişme olarak bunları sayabiliriz. Önümüzdeki dönem için bununla ilgili yapılan, bu şirketle ilgili yapılan analizlere baktığımızda da 355 lira gibi bir konsensüs hedef fiyatı çıkıyor. Dolayısıyla portföylere son dönemde hareketli olduğu ve bir miktar primli olduğu için piyasadaki düzeltmeden faydalandığınızda eğer satış gelirse Anadolu Grubu Holding'e bundan portföye dahil edebilirsiniz diye ben düşünüyorum. Zaten grafiğine de endeksle karşılaştırmalı grafiğine de baktığınızda endeksin üzerinde perform ettiğini ve endeksten makasın bir miktar açıldığını son dönemde görüyoruz. O makas ne kadar birbirine yaklaşırsa alım yeri o kadar doğrudur diye bir not olarak da bunu belirtmiş olayım. Bir diğer altını çizmek istediğim hisse de Emlak Konut. Biliyorsunuz kamunun uhdesinde olan bir şirket. Şimdi gayrimenkullerin yıl sonunda yeniden değerlemeler olur. Hep gayrimenkul yatırım ortaklıkları için işte yılın sonunda yeniden değerleme yapılacak. O nedenle bu enflasyondaki yükselişi o bilançolara yansıtacaklar deriz genel olarak. Ama emlak konutta bu değerleme sonucu karlılık yaratılmıyordu son dönemde. Ancak enflasyon muhasebesi bunu olumlu etkileyecek. Çünkü her çeyrekte artık bu değerleme yapılacağı için şirketin bilançosu her dönem olumlu etkilenir hale gelecek. Şimdi şirket enflasyon muhasebesi uygulanmış mali tablolarıyla çok düşük bir piyasa değeri defter değerine sahip olacak. Her çeyrekte yeniden değerleme yapılmış gibi olacak aslında bilançoya. Şirketin elinde çok ciddi nakit de var. Bu yüksek faiz ortamında biliyorsunuz 40'ın üzerinde şu anda. Yani 40-50 arasında bu faizlerin de kalacağını düşünürseniz yüksek enflasyon ortamında hemen faiz indirimi olmayacağını ve mevduat faizlerinin 40-50 arasında gezeceğini bir süre düşünürseniz yüksek faiz ortamında yaklaşık 20 milyar TL'lik nakdin bu yıl içerisinde hiç satış yapmasa bile ciddi bir kazanç yaratacağını bize aslında gösterir. Tabii hafta içinde bir miktar geri çekilme oldu orada. Niçin geri çekilme oldu? Çünkü Kanal İstanbul konusu vardı. Burada bu imar planı iptaliyle ilgili bir haber geldi. Tabii bu sadece böyle 1-2 günlük bir olumsuzluk yaratsa bile İstanbul başta olmak üzere seçimler sonrası kentsel dönüşümle ilgili çalışmaların başlayacağı beklentisi hisseyi dinamik tutmaya devam edecektir. Burada son dönemde endeksle karşılaştırdığımız grafiğe baktığımızda performansının, son bir yıllık performansının endeksin altında kaldığını görüyoruz. Bakın bist 100 mavi çizgiyle gösterilen çizgi grafik. Emlak konutta yeşil, mavinin altında, normal şartlarda endeksin üzerinde performe etmesi önümüzdeki dönem için beklenebilir. Dolayısıyla endeksten daha fazla bir prim yapabilir diye ben düşünüyorum. O nedenle emlak konutta yavaş yavaş portföylere dahil edilebilir. Burada araştırma raporlarının konsensüsünü aldığımızda hedef fiyat olarak bir 15.04 gibi bir fiyat çıkıyor. Cuma itibariyle 10.58 kapattığını düşünürseniz yaklaşık orada %45, %50'lik bir prim potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Bu hafta anlatacaklarım kısaca bu kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.